Katlanmak gerek, seni çok çok özledim. Arkasına ikişerli sıra. Yeterli o kadar. Buraya da dağıtalım. Bana doğru gelmeye devam edin. İşte böyle. Çok güzel. Onlar gelene kadar hep birlikte bir şarkı söyleyin. Harikasınız. Yine seni aldım. Daha yüksek. Harika.
Dövüşüyormuş.
Kirli horoz kedilerle
Kediler dövüşüyormuş.
sarı kız minik buzağı sütten kesti mi? Gel şöyle bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Ece.
Ecem, bizim kim olduğumuzu biliyor musun?
Evet.
Kimmişiz biz?
Trafik jandarma.
Kocaman bir alkış alabilir miyim? Harika. Kim biliyor bunu?
Çarpışın.
Altta ne yazıyor? Ne yazıyor orada?
Durmak ve park etmek.
Gel bakalım benimle. Gel bakalım. Kullanacaksınız. Bakın arkadaşınız şu an yanlış yerde duruyor. Araçlara ve yola yakın duruyor. Eğer böyle yürürseniz size araba çarpar. Bunun olmaması için hemen yer değiştirelim öğretmenim. Bu eli bırakırsanız dikkatiniz dağılır. Yola doğru yürümeye başlarsınız ve size araç çarpar. O yüzden anne ve babamızın elini tutacağız. Doğru mu?
Evet.
Doğru mu öğretmenim? Doğru. Hadi buraya bir alkış. Teşekkür ederim. Alalım.
Yaya geçidi var. Biz güvenli bir şekilde yaya geçidinden geçeriz, değil mi?
Evet.
Peki delikanlı.
Çal düdüğünü ve durdu. Dönelim bu tarafa. Araç gelsin bize doğru. Devam edin. Çal düdüğünü. Gel biraz daha.
Beni karşıya geçirebilir misin?
Harikasın sen de.
Beni karşıya geçirebilir misin?
Çok güzel işte bu. Bizi gördüğünüzde yapmanız ya da söylemeniz gereken bu. Bu kadar basit. Şimdi onlara hadi karşıya geçin de. De yap.
İşte böyle. Hadi devam edin. Kaldır ayaklarını. Bırak abisi. Bırak sen, bırak bırak bırak. Hadi devam et. Arkadaşlar, yaya geçidine geldiğinde çocuklar duracak. Çünkü yaya geçitlerinde geçiş önceliği her zaman yayalarındır. Doğru mu?
Doğru.
Peki araçlar durmuş mu?
Durmuş.
Orası da durmuş mu?
Durmuş.
Çocuklar karşıla. Koş. Hayır yanlış. Gel buraya. Kandırdım sizi. Bakın karşıya koşarak geçerseniz size araba çarpar.
Alkış hak etti değil mi?
Çocuklarımız için hazırlanmış olan bu trafik eğitimi her yıl yapılmasını bekliyoruz jandarmadan. Bugüne kadar böyle bir etkinlik yapılmamıştı. Trafik eğitimi anlamında çocuklar için güzel bir eğitim oldu. Trafik kurallarını ve trafikte uyulması gereken esasları kısmen de olsa öğrenmiş oldular. Ayrıca eğitim veren arkadaşların iletişimleri çocuklarla çok güzel. Gerek hediye vermeleri, gerek onlarla şakalaşmaları çocukların da çok güzel ilgisini çekti. İnşallah bu tür eğitimler böyle devam eder. Çocuklarımız da bu şekilde trafikle ilgili eğitimlerini kısmen de olsa burada kazanmış olurlar.
Bize bir sürü şeyler anlattı ve bir sürü şey öğrendik.
Neler öğrendin mesela?
Trafik kurallarını, kaldırımın neresinden geçileceğini.
Bugün burada jandarma abiler bize etkinlik yaptı. Böyle kitap dağıttılar. Bu etkinlikte trafik kurallarını öğrendik. Yayada nereden gitmemizi, kaldırımdan nereden gitmemizi öğrendik.